Lan ne oluyor lan? Ne oldu lan bana? Tuvalet oldum lan. Oğlum bu ne? Tuvalet oldum. Ne yapacağım ben? Dedeciğim, anneciğim, babacığım ne olur yardım edin ne olur. Dedeciğim, anneciğim, babacığım. Lan ne oluyor lan? Siz de mi? Nasıl? Siz de mi tuvalet oldunuz? Siz de mi tuvalet kafa oldunuz?
Evet Efekan, evet canım torunum, biz de tuvalet kafa olduk. Ne oldu ya? Ne oldu? Anlamadık. Acaba yediğimiz bir şey mi dokundu ya? Ne oldu? Babacım saçma ama yediğimiz bir şey dokunması da ne alaka ya? Ne alaka?
Ay Arda, ben tuvalet olmak istemiyorum. Tuvalet kafa olmak istemiyorum. İğrenç kokuyoruz. Anneciğim biz sanki bayılıyor muyuz? Ne oldu bize ya? Ne oldu? Neden böyle olduk? Neden? Ağlayacağım şimdi, ağlayacağım. Eski halime döndürün beni.
Beni de döndürün, beni de. Ya beni döndürün de geri kalan kişiler önemli değil, siz böyle kalabilirsiniz.
Ya hadi oradan Arda ya. Biz de normale dönmek istiyoruz. Allah Allah. Yok yok, bu iş böyle olmaz. Ben bir şeyler yapmalıyım. Ben gidiyorum. Bir yolunu bulup geri döneceğim eski halime. Neden böyle olduğumuzu öğreneceğim. Eski halimize geri döndüreceğim bizi. Tuvalet kafa olduk ya, ailecek tuvalet kafa olduk. En iyisi gideyim Alperen'den yardım isteyeyim. Alperen benim en yakın arkadaşım. Bana kesin yardım eder. Beni tekrardan insan yapmanın bir yolunu bulur. Canım arkadaşım Alperen. Gideyim bir konuşayım şununla. Ay inşallah Efekan bizi tekrardan insana döndürmenin bir yolunu bulur. Yoksa böyle hep kaka kafalı olacağız. Kaka kokacağız yani.
Neyse ya, en azından tuvalete yetişmek zorunda değiliz. Artık sürekli altımıza yapabiliriz. Sonuçta altımız tuvalet artık, tuvalet. Arkadaşlar ben fakiri daha çok seviyorum. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Fakiri mi yoksa zengini mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Ya baba sen ne saçmalıyorsun ya, ne saçmalıyorsun of! Kasap et derdinde koyun can ya, altımıza yapabiliriz diyor, manyak mıdır nedir?
Oğlum Efekan senin bu halinde lan böyle. <laughs> Bu ne oğlum? Ne yaptın oğlum? Klozete mi sıkıştın? <laughs>
Kanka Alperen dalga geçme ya, hiç komik değil. Bütün ailem böyle oldu. Hepimiz böyle olduk. Bana yardım etmen gerekiyor. Normal halime dönmeliyim. İnsan olmalıyım tekrardan. Kanka yardım et bana.
Ne yapayım oğlum ben, nasıl düzelteyim seni?
Ay Alperen, herhalde Efekan'a yardım etmeyeceksin. Sonra sen de onun gibi böyle kaka olursun, tuvalet olursun. Sakın yardım etme bu pisliğe. Hayır yani iğrenç kokuyor zaten. İğrenç tuvalet bu, pis kakalı tuvalet, sakın yardım etme.
Ay evet Alperen ya, sen de böyle olursan ne olacak sonra, vallahi seninle takılmayız bir daha.
Evet bir daha da Alperen'le takılmayız. Efekan'la da takılmayalım asla. Baksanıza çok kötü kokuyor. Üstümüze bulaşacak. Aa, doğru söylüyorsunuz lan salak Efekan, niye yardım edeyim lan sana? Defol git kendi çöz kendi problemini. Şuna bak Allah'ım yarabbim ya, tuvalet olmuş, ailesi de olmuş, ailecek tuvalet olmuşlar. <laughs> Hayatta yardım etmem oğlum sana.
Ulan yazıklar olsun lan, yazıklar olsun. Sen benim en yakın arkadaşım olacaksın sözde.
Hadi diğer insanları anlıyorum. Sen bana nasıl yardım etmezsin? Nasıl dalga geçersin?
Üzgünüm Efekan, sana yardım edersem onlar benimle dalga geçecek. Ben de kötü olacağım. Olmaz yani. Üzgünüm, başının çaresine bakacaksın. Ya da daha doğrusu klozetinin çaresine bakacaksın. <laughs>
Vay be Alperen vay be, sattın demek beni, sattın, zor durumumda hemen bana ihanet ettin. Yazdım bunu bir yere, yazdım.
Nasıl yazdın oğlum, senin elleri kolların mı var, sifonu mu çektin? <laughs> Ay yok, çekmemiş sifonu, belli yani, baksanıza kokuya.
Ay Efekan defol git ya, defol git, gerçekten istemiyoruz seni pislik tuvalet.
Dur Efekan kardeşim, hemen gitme, benim çok çişim geldi, yukarı gitmeye de tuvalete gitmeye çok üşeniyorum. Geleyim yapayım sana tuvaletimi. Gitme kardeşim, gel gitme. Vallahi tutamayacağım, yapacağım şimdi, kaçma la kaçma gel.
Oğlum Keko defol git, manyak mısın nesin ya?
Ulan Efekan 40 yılda bir işe yarayacaksın ya.
Hasta mıdır nedir ya, kovalıyor bir de beni manyak. Allah'ım yarabbim, neyse ya neyse, gidip Kerem komiseri bulayım bari. Alperen'e de en yakınım dedim, kardeşim dedim. Bana ihanet etti, dalga geçti benimle. Kardeş dedik kalleş çıktı. Neyse ben gideyim Kerem komiserin yanına. Bana yardım etse etse o eder. Beni normal insan halime getirir. Kerem komiserim, Kerem komiserim, çok acil yardımına ihtiyacım var. Neredesin Kerem komiserim? He? Kerem komiserim.
Merhaba Efekan, nasıl yardımcı olabilirim sana? Yani aslında çok yardımcı olabilecek gibi durmuyorum ama.
Nasıl yani Kerem komiserim, sen de mi? Sen de mi tuvalet kafa oldun? Ama nasıl? Neden?
Vallahi ben de bilmiyorum ki Efekan, bir uyandım ailem ve ben hepimiz tuvalet kafa olmuşuz yani. Çok utanıyorum, çok da kötü kokuyorum yani. O yüzden çok gözükmemeye çalışıyorum etrafta. Sen de benden yardım istemeye geldiğinde o yüzden ses etmedim. Ama yine de girdin odaya. Gerçi sen de tuvalet kafa olmuşsun.
Kerem komiserim ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Neden bu hale geldik? Nasıl geri döneceğiz? Herkes benimle dalga geçiyor. Kendimden iğreniyorum ya. Acilen bir şeyler yapmalıyız bu duruma. Acilen.
Evet gel birlikte bir yolunu bulalım bu durumdan kurtulmanın. İnsana dönelim tekrardan. Hadi gel birlikte çözeriz. Bir an önce normale dönelim yani, normale.
Beyler biliyorsunuz ki Kerem komiser ailesini ve fakir ailesini bizim gibi tuvalet kafa yaptık. Şimdi onlar neden bu halde olduklarını düşünüyorlardır. Sakın ama sakın onlardan birine yakalanmayın, tamam mı?
Patron peki sana bir şey soracağım. Neden herkesi bizim gibi tuvalet kafa yapmak istiyorsun ki? Neden?
Evet patron, yani eline ne geçecek? Neden herkesi bizim gibi tuvalet kafa yapmaya çalışıyorsun? Neden?
Oğlum siz salak mısınız? Herkes tuvalet kafa olacak, başlarına da ben geçeceğim. Ben olacağım başları. Tuvalet kafa olunca herkes liderleri de ben olacağım. Bu şehir benim olacak yani. Hiç mi kafanız basmıyor? Salak mısınız siz?
Gel Efekan bir yolunu bulalım, yardım isteyelim birilerinden. He tuvalet kafa Hasan, hey yardım edebilir misin bize? Ha ne oluyor lan?
Olamaz, Kerem komiser geldi. Kaçın millet, kaçın.
Lan ne oluyor, niye kaçıyorsun? Dur, tuvalet kafa Hasan.
Dur lan dur.
Bırakın lan peşimi, bırakın, size diyorum, bırakın.
Vay şerefsiz, kaçtığına göre senin başının altından çıktı bu durum. Efekan yakalayalım şunu, kaçmasına izin vermeyelim.
Evet Kerem komiserim, belli ki bizi bu hale o getirmiş, yakalayalım şunu.
Oh be, sonunda kaçtım Kerem komiser ve Efekan'dan. İyi iyi güzel beyler, siz de kaçmışsınız. Az daha Kerem komiserle Efekan beni yakalıyordu.
Patron iyi de şimdi anladılar. Onları tuvalet yaptığını anladılar. Ne yapacağız?
Evet patron, yani kimsenin anlamaması gerekmiyor muydu? He? Nasıl şehri ele geçireceksin?
Planı biraz hızlandırıyoruz, yapacak bir şey yok. Eğer Kerem komiser, Efekan ya da herhangi birisi beni öldürürse eski hallerine geri dönebilirler. O yüzden onlar beni öldürmeden önce şehirdeki herkese tuvalet kafa yapmalıyım.
Yani iş başa düştü patron, he? Öyle mi? Gizlice herkesi yapacağız.
Evet, hem de yakalanmadan. Tamam patron, anladık. Herkesi tuvalet kafa yapmamız gerekiyor. Kimseye yakalanmadan.
Aynen öyle, aynen öyle. Herkes tuvalet kafa olacak bu şehirdeki. Başlarına da ben geçeceğim. Sonra da bu şehir benim olacak, benim. Hadi bir an önce kimseye yakalanmadan, ölmeden halledelim şu işi.
Kerem komiserim, tuvalet kafa Hasan'ı kaçırdık, elimizden kaçtı, ne yapacağız? Tamam anladım yani, bizi bu hale o getirmiş ama nasıl geri döndürecek?
Efekan ben de anladım. Ben de evet, gerçekten tuvalet kafa Hasan bizleri bu hale getirmiş. Ondan kurtulmanın yolunu da anladım. Eski halimize dönmemiz için yapmamız gereken şey tuvalet kafa Hasan'ı öldürmek.
Nasıl yani Kerem komiserim, tuvalet kafa Hasan'ı öldürünce eski halimize dönebileceğiz mi?
Aynen öyle Efekan. Eğer o tuvalet kafayı öldürürsek, Hasan'ı öldürürsek insan olacağız tekrardan. Ve büyük ihtimalle şehirdeki herkesi tuvalet kafa yapmaya çalışıyor. O yüzden onu bir an önce öldürmeliyiz ama biz yapamayız yani.
Aynen öyle Kerem komiserim, biz tuvaletiz yani, nasıl yapacağız nasıl? Hani babam yapsın dedem yapsın diyeceğim ama onlar da tuvalet yani.
Bize yardım edebilecek birisini bulmalıyız Efekan. Tuvalet kafa Hasan'ı öldürebilecek birini.
İyi de nereden bulacağız, nereden?
Efekan'a çok büyük ayıp yaptım ya bugün. Çok ayıp ettim. Sonuçta Efekan benim en yakın arkadaşım. Benden yardım istedi. Ama ben milletin gazına gelip onunla dalga geçtim. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? En iyisi onu bulup özür dileyim. Nerede acaba? He? Orada işte. Efekan, Efekan. Kankacım, kankacım. Sana bir şey demek istiyorum.
Ne var Alperen, ne var? Senin dalga geçmenle uğraşamayacağım şimdi. Zaten işimiz başımdan aşkın. Ne var, yine dalga mı geçeceğim benimle, dalga mı?
Hayır kanka, aksine ben senden özür dilemeye geldim. Sen benden yardım istedin. Ben sana çok kötü davrandım. Dalga geçtim. Özür dilerim. Ne olur beni affet kanka. Yapabileceğim bir şey varsa söyle. Yapayım, yapayım.
Evet Alperen, yapabileceğin bir şey var. Efekan hadi anlat ona, anlat.
Evet Alperen, eğer bunu yapabilirsen, başarırsan eğer seni affederim. Hem bunu başarırsan ben tekrardan insan olurum, tekrardan en yakın iki arkadaş oluruz.
Tamam kankacığım, sen ne istersen söyle, söz yapacağım, hemen hemen yapacağım.
Tuvalet kafa Hasan var ya, tuvalet kafa Hasan, onu öldürmen gerekiyor.
Hem de hızlıca Alperen, git polis merkezinden benim silahımı al, git o tuvalet kafa Hasan'ı öldür.
Tuvalet kafa Hasan'ı mı öldüreyim? Ne istiyorsunuz ki ondan, ne istiyorsunuz? Ama tamam yani, Efekan'ın beni affetmesi için her şeyi yaparım, her şeyi.
Hızlı ol Alperen, hızlı ol, zamanımız daralıyor, çabuk bak sen de tuvalet kafa olacaksın yoksa, hızlı ol.
Evet koş git hemen polis merkezinden silahımı al. Ondan sonra işi bitirdikten sonra polis merkezine geri gel, seni orada bekliyor olacağız. Eğer başarabilirsen insan halimizle bekliyor olacağız. Hadi koş.
Tamam hemen gidiyorum canım kankam. Efekan beni affetsin de gerisi önemli değil. Hemen gidip şu silahı almalıyım. Kerem komiserin silahını almalıyım. Evet. Hadi Alperen, başarabilirsin koçum. Tek yapman gereken tuvalet kafalı birini öldürmek. İşte silah da burada. Şunu alıp tuvalet kafa Hasan'ı öldürmeliyim. Tek yapmam gereken bu, sonra Efekan beni affedecek. Tuvalet kafa Hasan saklan lan, saklan. Ecelin geliyor lan. İşini bitireceğim. Selamun aleyküm tuvalet kafalı Hasan. Ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Hı, nasıl olur? Sen beni nasıl buldun? Ben gizli mekanımdaydım. Olamaz, beni koruyacak adamlarım da yok. Gittiler, gittiler.
Nasıl bulacağım oğlum? Şehirdeki bok kokusunu takip ettim. Koku da beni buraya getirdi. Son duanı et tuvalet kafa Hasan, ölüyorsun.
Hayır, olamaz. Yalvarırım sana, yalvarırım. Ne istersen yaparım. Öldürme beni.
Benim tek isteğim var, o da Efekan'ın beni affetmesi. Onu da yapamazsın. Ama seni öldürürsem o beni affeder. Al bakalım.
Hayır, olamaz. Beni öldürdün. Aa!
Eyvallah, öldürdüm seni. Şimdi gideyim Efekan'la Kerem komiser düzelmiş mi bakayım. Polis merkezinde beni bekliyorlardı.
Aa!
Vay be, yaşasın, ikiniz de düzelmişsiniz. İnsan olmuşsunuz tekrardan, başarmışım.
Evet kanka Alperen, çok sağ ol, seni çok seviyorum, affediyorum kanka, çok yardımcı oldun bana, yaşasın. Sayende tekrardan insan oldum.
Evet Alperen, iyi iş çıkardın. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Sen olmasan vallahi tuvalet olarak kalacaktık. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Siz de Alperen'e yorumlarda teşekkür etmeyi unutmayın.
Ne demek ya, ne demek canım kankim, Efekan için her şeyi yaparım, canımı bile veririm.